Bu bölümde NotifyIcon kontrolünden bahsedeceğiz. Programımız açıldığında, programımızı simge durumuna küçülttüğümüzde, yani görev çubuğuna taşımak istediğimizde kullandığımız kontrol, şuradaki simgeler gibi burada görev çubuğunda programımızın simgesini belirleyebiliriz. Ve buna işte sağ tıkladığımız zaman nasıl burada menüler çıkıyorsa aynı şekilde kendi programımız, formumuz için de aynısını yapabiliriz. Nasıl yapacağız? Toolbox'tan bir NotifyIcon kontrolü ekliyorum. NotifyIcon kontrolü tek başına kullanılamayacak. Burada programa buradaki simgelere sağ tıkladığımız zaman hangi menünün açılmasını istiyorsak o menüyü oluşturmamız lazım. Yani bir content menu strip oluşturmamız lazım. Hemen Toolbox'tan ikinci kontrolümüz olan bu menü tabının altında, menü toolbar tabının altında bulunan Context Menu Strip kontrolünü ekliyorum. Bu bildiğimiz menü. Hemen üzerine tıkladığım zaman zaten menüyü oluşturabileceğim bir yapı geliyor. Menüyü oluşturalım. Hakkında ve çıkış diyelim. Bunları uzatmaya gerek yok. Yan taraflarına simge ekleyebiliyorsunuz. Her tıkladığınız menünün özellikleri Properties'de hemen değişiyor zaten. Örneğin hakkında'nın yanına bir resim ekleyelim. İmaj bölümünden şuradaki daha önce eklediğimiz resmi kullanalım. Bu şekilde menülerin yanına da resim ekleyebiliyoruz. Kodları da aynı şekilde onlara çift tıklayarak gördüğünüz gibi çıkışın click event'i oluşmuş oldu. Ne yapsın? Programdan çıksın. Application nokta exit. Evet. Şu anda NotifyIcon kontrolüne geri dönelim. Bu NotifyIcon kontrolümüzde hangi menü görünecek? Bunu ayarladık. Content Menu Strip 1 görünecek. Context. Hemen burada onu seçelim. Context Menu Strip bölümüne daha önceden oluşturmuş olduğum bu kontrolü seçiyorum. Burada özelliklerimiz var. Program simge durumuna indiğinde veya ilk çalıştığında, yani o mesaj bölümümüzü biz ayarlayabiliriz tabii ki ne zaman çıkacağına dair. Burada balonlarımız var. Balonlarla ilgili mesajlarımız var. Balon tip text uygulama normalde simge durumuna küçüldüğü zaman görüntülenecek olan metin. Hemen bunlara metnimizi yazalım. Programa hoş geldiniz diyelim. Burada balon tip title'da üzerine getirildiğinde görünecek olan metin. Program adı diyelim. İkon bölümünde de buna bir ikon seçebiliyoruz programın burada görüntülenmesi için. Yani Windows System 32 altında vardır bir illaki bir ikon diye direkt o klasöre girdim zaten. Burada şu ICO dosyasını direkt seçiyorum.
Burada balonun nasıl görüneceği ile ilgili program çalıştığı zaman bir ayar var. Burada balon tip con var. Bu da işte hata şeklinde mi, bilgi şeklinde mi yoksa dikkat şeklinde bir mesaj ve şekil çıkaracağını burada seçebiliyoruz. Bilgi şeklinde diyorum, info'yu seçiyorum. Şimdi programımı çalıştırıyorum. Bakın benim programımın simgesi artık buraya eklendi. Sağ tıkladığım zaman da benim programımla ilgili menüler çıktı. Hakkında bir şey yazmadım ama çıkışa yazmıştım. Tıkladığım zaman gördüğünüz gibi uygulamadan çıkıyor. Balonun görünmeme sebebi balonla ilgili bir ayarlama yapmış olmamamız. Balonumuzun ne kadar görüneceğiyle ilgili bir ayarlama yapalım hemen. From malzemesinde buraya bizim notificon nokta show balon tip bölümünde balonun işte kaç milisaniye görüneceğini zaten buraya yazıyoruz. Uygulamayı çalıştırdığımda bakın programın adıyla birlikte programa hoş geldiniz balonunu da burada görmüş olduk. Bu şekilde programımızı açtığımızda görev çubuğunda bir program simgesi ve menüleri oluşturmak istersek NotifyIcon kontrolünü kullanabiliriz.